Boş ver sen.
Peki başka neler yapıyorsunuz? Yani mesela ne tür kremler kullanıyor musunuz ya da kullanıyor musunuz? Ne bileyim gül suyuyla mı cildinizi temizliyorsunuz?
Ha, gül suyu evet, evet ama kremlerde kullanıyorum şimdi burada söylesek.
Tabii ki isim değil ama.
İsim söylemiyoruz ama mutlaka hep hayatınız boyunca evet.
Bu benim mi?
Tabii tabii.
Herhalde düzenli bir bakım yaptınız kendinize.
Gece hayatı yok, sigara yok.
Tabii.
Evet sizi mesela hiç böyle şeylerde görmüyoruz.
Ama arada bir puro var. <laughs>
İşte magazinlerde, gece hayatında, işte bir yerlerden çıkarken, bir davette, bir şeyde falan.
Arada bir oluyor tabii, olmaz mı ama?
Tabii ki olur.
Arada bir yani.
Arada bir evet. Yani gece hayatını pek sevmiyorum ama hani 3 gün 3 gece uyumadığım oluyor. Mesela yazlıkta içeriye girmem. Mutlaka o temiz havada bahçede uyurum.
Dışarıda keyif o.
Evet, evet, evet bebeğim. Yani temiz hava, temiz hava, temiz hava, iyi gıda.
Doğru
Aynen öyle. O
Ve
söylüyorsunuz, evet.
zaman
iyi uyku tabii, iyi uyku. Yoksa başka bir şey değil.
size daha sorularımız çok, sürprizlerimiz de çok.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Ama önce bir Banu Alkan filmleri, unutulmaz Banu Alkan filmlerini bir izleyelim mi?
Evet, bir hatırlayalım tekrar. Sonrasında buradayız.
Ne istiyorsun bizden? Tamer! Sen!
Tamer ya! Seni çok sevmiştim ama sen gittin o Selçuk denen ite yamandın.
İnatçılığın anlamı yok, gir koluma. Etrafa rezil olmayalım.
Ne olacağım beni ilgilendirmez.
Canımı sıkma, ağzını burnunu dağıtırım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Kadını rahat bırak. O benim karım.
Demek adı Engin. İşe ondan başlayacağım. Sen İstanbul'da kalıyorsun anne. Ben de yarın Marmaris'e uçuyorum. Benim hayatta en sevdiğim, üzerine titrediğim bir varlığı öldürdün. Kardeşimi.
Sen de benim tüm duygularımı, her şeyimi, aşkımı, sevgimi öldürdün. Sana güvenmiştim, bana ihanet ettin.
Eğer şu andan sonra seni mutlu edecekse söyleyeyim. Ben de seni çok sevmiştim Engin. Affet.
Sesini çıkarma, kurşunu beynine yersin. Hadi yürü.
Bırakın beni!
Yürü dedim.
Bırakın! Kimsiniz siz?
Benden bu kadar kolay mı kurtulacağını sanıyordun? Daha sana aldığım evde oturuyorsun.
Benden istediğin nedir?
Sen ne istediğimi bilirsin.
Ben artık eski Semra değilim. Boşuna zahmet ettin.
Nilgün hava almak için dışarı çıktığını söylemişti. Seni bekledim. Babama gidip tanıştırmak için. Ama saat gecenin 3'ü oldu. Nereden geliyorsun?
Bir adamın yanından.
Bir adamın yanından mı?
Seni öpe öpe, seve seve Avutayım seni. Uyu yavrum ninni,
<laughs> Çok mu beklettim?
Yo, henüz gelmiştim.
Bu sabah çok güzelsin gene. Her sabah güzelsin zaten, her zaman.
Müşteri almayacak mısın?
Sen varken ne zaman aldım ki? Şu anda taksiyim ve de en kıymetli biricik müşterimi götürmekteyim.
Zor oluyor her sabah, her akşam. İşinden kalıyorsun benim için.
Keşke elimden daha fazlası gelse.
Bu filmler arasında hayatım boyunca unutmam dediğiniz hangisi var?
Tabii ki Afrodit.
Afrodit filmi en çok.
Evet.
Peki en etkilendiğiniz partneriniz kim olmuştu? Hatırlıyor musunuz? Birazcık mikrofona doğru.
Biraz konuşurken mikrofonu biraz daha.
Yani platonik olarak belki de etkilendiğiniz, sizi en çok heyecanlandıran partneriniz.
Evet, aslında takabiliriz de.
Mutlaka herkes sizin karşınızda zaten heyecanlanıyordur ama hani özellikle sizin heyecanlandığınız.
Ya şimdi tabii, <laughs> ay canım benim, özellikle benim.
Evet.
Ya ben tabii çok heyecanlandım. Hepsiyle heyecanlandım aslında. Çok muhteşem aktörler. Bir Cüneyt Arkın, bir Kadir İnanır. İlk filmim zaten Taksi Şoförü. 15,5 yaşındayım burada. Kumral halimle gördünüz değil mi?
Evet, evet. Tatlı saçlar.
Ya bebeğim,
Çok güzel.
tabii Salih Güney'i çok severim. Çok çok yakın arkadaşımdır.
Hala görüşüyorsunuz biliyorum, evet.
Hala görüşüyorum, evet. Geçenlerde Bodrum'daydık.
Ne bileyim mesela kimsenin haberi olmadan kendiniz böyle bir aşk yaşadınız mı platonik? Bu setler esnasında, film çekimi esnasında.
Ya Çağla'cığım, ben çok şanslı kadınlardan biriyim. Hakikaten bunu her zaman söylemişimdir. Çok sevdiğim bir Gürbüz Bey vardı. Daha sonra biliyorsunuz 13 yıl Murat Taşdemir.
Hı hı.
Ya öyle bir şeyim olmadı ama çok mesela hayranlık duyduğum Kadir İnanır, Cüneyt Arkın, Salih Güney,
Hiç böyle etki...
yarattığım Tolga Savacı, yarattığım Hakan Ural, yarattığım Faruk Peker. Hepsi benim dudağımın arasındaydı. Çünkü sürmanşetti Banu Alkan. O isim kavgası gazinolardaki gibi oluyordu Alişan. O yüzden sonra Kadir İnanır ve Cüneyt Arkın'la film yapamaz olduk.
Hı hı.
Hatta Cüneyt Arkın'ın bir filmi Banu Alkan, Katiller Dağlar ve Cüneyt Arkın. Orada mesela üzülmüştüm. Ve Cüneyt Arkın olmamalıydı.
Hmm. Ve Cüneyt Arkın olmasından dolayı.
Evet, evet.
Çok da mütevazi birisiniz aslında yani.
Ama <laughs> yani şimdi onlar bizim çok bebekliğimizde izlediğimiz, çocukluğumuzda izlediğimiz dev isimlerdi.
Belki de hani
Görüşüyor musunuz hala Cüneyt Arkın'la, Kadir İnanır'la?
Yani gördüğümüz yerde birbirimize tabii ki selam veririz.
çok eski dostluklar sonuçta.
Evet.
Ama bu kadar, mesela bu kadar film çektiniz, bu kadar...
Betül Arkın'la mesela Altın Kelebek Ödülü'nde 3-4 sene evvel karşılaştığımda elimi tuttu. Banu Hanım, ben size çok hayranım demişti.
Ne güzel.
Ben de hakikaten kendilerine hayranım, karı koca.
O dönemki hayatınızla şimdiki hayatınız arasında ne gibi farklar var?
Veya o dönemde özlediğiniz şeyler, şimdi ama hayatımda böyle şeyler yaşamıyorum dediğiniz şeyler var mı?
Aslında yok.
Daha mı güzeli, ne bileyim.
Hayat yok, hep güzel. Her şey yerinde. Filmler yerinde Çağla'cığım. Bugün de yapabilirim, yapacağım da. Ama tabii o devasa filmleri çekmek çok güzeldi. O yönetmenler, o prodüktörler, bir Şerif Gören, bir Orhan Aksoy, bir
Tabii ki.
O dönem başkaydı dedirtecek.
Şerif, ya Osman Seden. Bunlar çok önemli yönetmenlerdi.
Yani Türk sinemasının altın yılları, o yıllar.
Evet, evet, evet. Altın yılları.
Hatta bizim duyduğumuz mesela bir günde iki sete falan giden sanatçılar oluyormuş. Öyle şeyler oluyormuş.
O benden evvel.
Ha sizden,
<laughs> Ama
Ha, sizden evvelki
ha.
bizim filmler 1-2 ay sürerdi.
dönemlerde.
Peki biz en çok şeyi merak ediyoruz. Mesela Banu Alkan günlük yaşamında hani biz sizi hep böyle tek gördük. İşte yeğenleriniz var, kardeşleriniz var. Ailenizle birlikte işte çok fazla göremedik. Mesela nasıl vakit geçirir,
Neler yapar özel
Vallahi ben
neler yapar?
hayatında?
iyi bir geyşayım kocalara. <laughs> Ve çok iyi bir hala ve teyzeyim. Yani anneyim, halayım, her şeyim onlar için. Hayatım onlar.
Çocukları çok seviyorsunuz değil mi?
Çok, çok çocukları çok seviyorum. Kardeşlerimiz işte 6 kardeşiz Allah bağışlarsa. Öyle
Ne güzel.
Ne güzel ya.
gidiyor bebeğim, mutlu. Yeni bebeklerimiz oldu, katıldı aileye.
Peki siz uzun beraberlikler yaşadınız. Siz neden çocuk yapmadınız ya da yapmayı düşünmediniz?
Ah Alişan, sorma bebeğim.
Neden?
Çok iki değerli eşe sahip oldum.
Kısmet mi olmadı mesela?
İkisinden de olmasını isterdim ama yani ben ilk defa çok da tabii ki isterdim bir Afrodit daha kalsın değil mi benden
Hı hı.
Ne, o
sonra? Hoş
Ya.
güzel olmaz mıydı?
geliyor tabii, yeni katılanlar var.
Yok, sizden bir parça olarak olması başka bir şey tabii ki.
Evet ama onlar da benim parçalarım.
Neden olmadı?
Yani bir ilk defa doğurmadığıma üzülmüyorum. Cengiz Han o benim evladım gibi. Hepsi evladım. Yani Kerem'i ben büyüttüm, Cengiz Han'ı, Batuhan'ı, Atahan'ı, hepsini. Sidelya yeni katıldı, Şimal'imiz var. Yani inanılmaz güzeller. Bir eksikliğini hissetmedim ama evlat yerine koyduğum hepsi.
Hı hı.
Ayırt edemem.
Tabii ki.
Birazcık bir tanesini ayırt ediyorum, o da aramda kalsın, söylemeyeyim. Onu bir kıskanıyorlar. <laughs> O daha böyle bir Çağla'cığım, daha böyle bir çocuk.
Ya daha mı ona bir daha mı bir aşk var ona karşı?
Yani ki o yani ben hepsini büyüttüm. Belki de çok gençtim o zaman. Fark edemedim. Ama mesela birinin çocuğu düşse hemen o aklıma gelir, yüreğim böyle kalkar. Allah'ım yani kim olursa olsun.
O annelik duygusu.
Evet, bir annelik duygusu var.
O annelik duygusu.
Evet. Ben anneleri çok iyi anlıyorum.
Az önce fotoğraflarınızı da gördük, işte şu anda da görüyoruz.
Ay muhteşem fotoğraflar ya.
Ya bayağı bambaşkaymışsınız hakikaten. Yani şu anda da öylesiniz tabii ki.
Ay canım benim.
Her yaşın kendi güzelliği ama yani hani böyle bir şey yok ya. Çok güzelsiniz.
Aa, 16 yaşındaki halim.
Gerçekten çok güzelsiniz.
Muhteşem.
<laughs>
Muhteşem.